Daha önce hiç kerebiç tatlısı duydunuz mu? Aslında bu bir nevi içli köftenin tatlı olanı gibi irmikten yapılan bir tatlı. Şimdi deneyeceğiz hep beraber. Ben sürekli seyahat ettiğim için yanımda şöyle bir takım oluyor. Bununla deneyeceğim. Bu marshmallow benzeri sosu. Bu çok şekerli. Benimki dağıldı yalnız. Önce cevizliyi deneyeceğim. Sosunda da tarçın var. Yani güzel ama bayılmadım. Buna da bayılmadım maalesef. Yani şeklini tam gösteremedim. Sosu dağılmış. Sosu ısındığı için dağıldı herhalde. Ama böyle bildiğiniz içli köfte şeklinde. Kurabiye gibi. Ben sossuz tercih ederdim bunu. Çünkü içi daha az şekerli. Ve fıstıklıyı deniyorum. Bu kesinlikle daha güzel. üç tane de cezerye aldım. Bunu da deneyecektim aslında ama çok içim bayıldı. Bu arada bak burada üç tane var. Yanına üç tane de cezerye aldım. Yani burada rahat üç kişilik bir tatlı var ve buna ne kadar ödedim biliyor musunuz? Şok olacaksınız. Buranın tamamına sadece yüz seksen üç lira ödedim. İstanbul'da olsaydı eminim bu altı yüz yedi yüz falan olurdu yani. Mersin'dekiler kızacak ama Mersin aşırı ucuz bir şehir. Türkiye'nin en ucuz şehirlerinden biri bence. Bu tarz içerikler içinse şuradan hesabımı takip edebilirsin. Hoşça kal.